Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Örgü iplerinden bahçe ürünlerine birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Atlas yumak elli dokuz lira. Deluxia yumak altmış dokuz lira. Kitty Baby yumak altmış dokuz lira. Trend Cake yumak iki yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Fırfırlı dikişsiz bon kırk iki lira elli kuruş. Düz dikişsiz bon otuz iki lira elli kuruş. Yazma yüz santimetre kare altmış iki lira elli kuruş. Flamlı eşarp yüz santimetre kare altmış iki lira elli kuruş. Dikiş ipi seti kırk dokuz lira. Dikiş ipliği beş bin metre otuz dokuz lira elli kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dantel ipi yirmi gram sekiz lira doksan kuruş. Dantel ipi yüz gram otuz dokuz lira elli kuruş. Pijama takımı erkek iki yüz yirmi beş lira. Sandalet kadın yüz seksen dokuz lira. Sandalet erkek yüz seksen dokuz lira. Akülü ağaç kesme testeresi yirmi volt dört amper saat üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Basınçlı yıkama makinesi bin sekiz yüz watt üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Benzinli ağaç kesme motoru iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Benzinli motorlu tırpan bir virgül altı kilowatt iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Temiz su dalgıç pompa beş yüz elli watt bin iki yüz doksan dokuz lira. Akülü tırpan yirmi volt dört amper saat üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Akülü budama makası yirmi volt iki amper saat iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Budama makası yüz kırk dokuz lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Çit budama makası yirmi beş inç iki yüz doksan dokuz lira.
Dal budama makası yirmi bir inç yüz doksan dokuz lira. Zimba tabancası üç yüz yirmi dokuz lira. Budama testere üç yüz milimetre yüz yirmi dokuz lira. Çakmaklı kamp pürmüz set iki yüz yirmi yedi gram iki yüz elli dokuz lira. Armut koltuk beş yüz doksan dokuz lira. Plastik kollu plaj sandalyesi üç yüz doksan dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler.